Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle muhteşem ve epik bir video ile karşılaşıyoruz. Hemen girelim. Arkadaşlar, bir de yarın bir şeye basacağım. Onu söylersiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle ücretsiz Minecraft'ı nasıl yüklersiniz? Hemen buradan Android Oyun Kulüp yazıyoruz. Android Oyun Kulüp'ten çünkü bir şeyler indiriliyor. Hemen Android Oyun Kulüp'e giriyorsunuz. Culup yazıyorsunuz ama kulüp yazmıyorsunuz. Öyle çıkıyor ama siz culup yazın daha iyi olur. Daha şey olursunuz. <laughs> Daha marifetli olursunuz. Hemen buradan tiyamız işte Minecraft yazıyoruz. Minecraft, Minecraft yazıyoruz. Minecraft yazıyoruz yani. Hemen buradan giriyoruz. Buradan devama bastır ve V bir. Ben hangi modu yüklesem şu an onu düşünüyorum. Siz bana bakmayın. Beta tamam. on sekiz on sekiz sürümü bende mi? Var neyse. on sekize girelim. on sekiz on bir girelim. on bir on sekize girelim. Neymiş lan? on sekiz nokta yirmi bir yirmi yirmi bir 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 sekiz iki sıfır üç neyse. Şimdi hemen böyle şeyleri gösteriyor ve bir bir yirmi şeye basıyoruz arkadaşlar. Burada bizi altı saniye bekletiyor. Burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? A P K indire basıyoruz. Dosya indirici bura. Dosya indiriciden ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Burada yine bir iki bir saniye bekletiyor veya altı beş bilmiyorum. Ama bir saymadım. Hemen böyle giriyoruz. Hemen şuna basayım ben. Şu devam ete tıklıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar, buna da basabilirsiniz. Şu indirme şeyini de basabilirsiniz. Ben hangisini tercih ediyorum biliyor musun? Ne oluyor lan? Arkadaşlar geri her şey sıfırlandı ya. Keşke onu göstermeseydim size. Neyse hemen girelim. Biraz daha girelim. Sizin canınız sıkılmasın. Ben videoyu uzatacaktım ama zaten iki dakikalık bir şey, bir dakikalık bir şey. Buradan yine giriyoruz arkadaşlar. Bunu altı saniye galiba bekletiyormuş. Yine buradan devam yeşille devam ete tıklıyoruz. Arkadaşlar, oyun indirmek için S M S onayı vermeniz gerekiyor. Burayı bak, buraya yazmıyorsunuz. Buradan çarpıya dokunuyorsunuz. Buradan şuna basıyoruz. Burada küçük bir boncuk var. Burada Rusya yazıyor. Mavi şeye tıklıyoruz. Buradan yükleniyor.
Durun, yine de indir. Dosya indiriliyor arkadaşlar. Buradan dosya indiriliyor. Dosya indiren indirsin. Arkadaşlar bakın. Burada M C P bir bir sekiz yirmi yirmi bir beta Android oyun kulüp yazıyor ya. İşte biz onu yüklüyoruz arkadaşlar. Bir de bana güvenin, niye biliyor musunuz? Arkadaşlar ben ne yükledim biliyor musunuz? Bir tane daha Minecraft. Ama bu paralıydı. Çünkü bu modda yoktu. Yeni eklenmiş. Bunun da ücretsiz yoktu. Ben de paralı yükledim. Hemen girelim. Şöyle girelim. Arkadaşlar sunucularda da şey yapabiliriz ama sunucularda da ben biraz kafa yoruyorum. Yoruyorum. Hem buradan kaç olmuş almış. E, yükleniyor. Arkadaşlar o yüklen, yüklensin. Biz de biraz ne oynayalım biliyor musunuz? Kaç gündür Roblox oynamıyoruz. Oynuyor mu Roblox? Ha. Yanlış şeye tıkladım. Roblox oynayalım hadi. Roblox'u biraz oynadık. O da Demir Adam'dı. Demir Adam'da oynadığımda. Şimdi Spider-Man oynayalım mı? Hazır Spider-Man'im. Kostümüm Spider-Man. Oynayalım mı? Siz istiyorsunuz. İstedin değil mi? İstedin. Tamam. O zaman videomuza geçelim mi? Hemen Roblox yüklensin. Dur be, yükleniyor lan bu müzik. Yükleniyor. Yükleniyor. Hemen girelim. Yükleniyor. Zaten yükleniyor. Biz yüklenene kadar bir şeyler yapalım. Yüklenene kadar bir şeyler yapalım. Yüklenene kadar şey yapalım. Benim adım Jutagok. Takip etmenizi umuyorum. Escape T yazıyor. Team oynadım. Ee, dur benim bu bazı arkadaşlarım oynuyor lan. Nisanur da yirmi iki tane arkadaşı varmış. Benim iki yüz elli idi galiba. üç yüz müydü neydi? Survivor Killer. Hmm, saydım. Ama Minecraft ne boss? Ne boss? Ana lan. Ne boss? Spider. Spider. Oynayalım hemen. Spider oynayalım. Ben de örümcek adamım. O da örümcek adam. Bakalım örümcek adam örümceği ne yapacak? <laughs> Örümcekten örümcek adama koşar. <laughs> Öyle bir dönüşüm olmuş. Örüm, örümcek örümcek Peter'ı ısırmıştı. Örümcek adam olmuştu. Nasıl bir nasıl bir teknoloji? Nasıl bir teknoloji? Vallahi benim aklım almadı. Nasıl bir teknoloji? Ben de bilmiyorum. Girelim.
Da di di da di di da di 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 da di da di. Hadi lan. Yüz kere burada kulağım ağrıdı. Hmm, tamam. Benim bir sürü videom, yirmi otuz iki tane videom başarısız olmuş, tamam. Neyse. Ekran kaydı. Oo, kapatsam ne olur acaba? Kapatsam ne olur? Arkadaşlar kapatayım mı? Kapatayım mı? Hmm. Durun bir düşüneyim, kapatayım mı? Dur yine bir düşüneyim. Kapatayım mı? Yeni mi söyledim, kapatma. <laughs> Yeni mi söyledim? Kapat. Ne diyor lan? Kapatma diyor, tamam. Kapatma diyorsa biz de boş kapağı kapatmayız. Hadi. Aa! Neyse. Espri. Hepsinin başına birer ölüm perisi. Sonup gider pembe gül kokuyorlar. Karanlıktan affet bu gece ölmek isterim. Pembe bir mezarlık olmak isterim. Hayatın önünde ölmek isterim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Elimden gelen oturup biriyle sana şarkılar yazmak. Sonra gider pembe gül kokuyorlar karanlıktan. Affet bu gece dönmek isterim. Pembe bir mezar olmak isterim. Hayatı önce ölmek isterim. Seni çok özledim. İstedim bu gece kendimi asmak. Elimden gelen oturup biriyle sana şarkılar yazmak. Çok istedim bu gece kendimi as. Neyse. Hemen girelim. Hemen girelim. Arkadaşlar ben burada o sunuculara girmem. Niye girelim biliyor musunuz? Ben hangi sunucuya girelim biliyor musunuz? Ben kendi oluşturduğum. E ben senin benim sunu Oğlum benim sunucum da mı? Ben giremiyorum.
Arkadaşınız şu anda Minecraft oynamıyor. Ben bunu bilmiyorum ve ben çünkü bir malım. Amin. İnşallah iyi bir video olur. Amin amin amin. Ben gidelim artık ama. Güçlendi mi lan? Evet, güçleniyoruz. Bir iki video mu? Hayır. Çok iyi. Bu gece kendim atmak elimden. Hep arkadaşlar. Bir de burada size bay bay diyorum. Yarın görüşürüz.